Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyun portalları oynuyoruz ve her birinden farklı bir yere gidiyoruz. Farklı bir oyuna gidiyoruz. Acaba hangisinden başlasak? Ben gerçekten çok merak etmeye başladım. Önce sarıyı seçeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım oyun portallarına gidiyoruz. Önce sarı. Beyt, hangi oyuna getirdiniz beni böyle? İnanamıyorum. Bu nasıl bir oyun? Aha, kocaman toplar var. Eyvah, sakın bana vurma, tamam mı dostum? Sakın bana vurma. Eyvah, kocaman bir çubuk. Hayır, bana vurma. Şöyle ilerleyelim bakalım. Ay, sakın sakın sakın. Of, çok iyi. Hoppala böyle. Hay, işte bu kadar. İşte bu kadar, geçtik oyunu. Şimdi sırada yeni bölüm var. Şurada hop, aman dostum ya. Vurup vurup duruyorsun ha. Şimdi arkadaşlar yeni bölüme gidiyoruz. Buradan şöyle gideceğiz bakalım bizi neler bekliyor. Acaba hangi yoldan gitsem? Bu yoldan mı gitsem? Bu yoldan mı gitsem? Bu ne ya? Değişik bir şey. Hoppala, uçur beni karşıya. Şimdi sende sıra dostum, uçur beni karşıya. Çok güzel arkadaşlar. Aman dostum, yavaş ol be. Yavaş ol ya. Oo, aşağı düşürdün beni. Vay vay, burada döner şeyler hiç bitmiyor arkadaşlar. Hiç bitmiyor. Ama benim enerjim de bitmiyor. Bak ne kadar güzel oynuyorum. Bak bak hop ha, nasıl geçtim ama. Hop ha hop aman. Vay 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 vay, son anda tuttuk arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Hala videoyu beğenmeyenler kaldı mı arkadaşlar? Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Hop yavaş dostum. Hadi beni yukarı çıkar kardeşim. Şöyle çıkacağım. Bakalım şunlardan tabii fırsat bulursa çıkarız arkadaşlar. Şöyle beni yukarı çıkar bakayım tokmak. Evet arkadaşlar, tokmaklar sayesinde yukarı çıktım ve 3. bölüme gelmeyi başardık. Şimdi nasıl gideceğiz bakalım? Çok merak ettim acaba. Nereden gitsem iyi olur? Şu zorlu Luna Park parkurunu birlikte başaralım. Hadi bakalım, hoppala. Aman dostum dik, hoppala. Haha, ne kadar hızlı, ne kadar hızlı gidiyorum. Aman yavaş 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 yavaş. Oo. Şimdi şundan da geçsem arkadaşlar, geçsem rahatlayacağım. Ay, beni karşıya fırlattı. Ya kardeşim burada şunlar dönmeden bir dakika duramaz mı ya? Aha, çok hızlı geliyor bak bu. Of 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 of, bu çok hızlı geliyor bak. Aman sakın. Aman sakın vurma bana. Çok hızlı geliyor, şuna baksanıza. Ben buradan nasıl geçeceğim ya? Hop. Aa, çok az kaldı, çok az kaldı. Evet, işte başardık. İşte başardık şimdi. Şimdi sırada diğeri var arkadaşlar. Hadi bakalım 4. bölüme gidiyoruz. Koş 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 koş. Aman sakın sakın bana vurma. Hop. Tuttum. Uçur beni yukarılara. Woohoo. Aman dostum. Bir beni rahat bırakmadınız ya. Bir rahat bırakmadınız, şuradan geçeyim bak. Şöyle yandan yandan. Sen hiç bana karışma dostum. Vay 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 vay. Nerelere geldik arkadaşlar? Nerelere geldik? Bunlar bana çarpmadan buradan geçebilecek miyim? O da tabii ayrı konu. Şimdi hala videoyu beğenmeyenler kalmış diye duydum arkadaşlar. Abone olursanız böyle çok daha fazla video gelecek. Şu anda biz son bölüme doğru gidiyoruz derken pervane yine vurdu bize ya.
Ya bu pervane beni var ya mahvetti arkadaşlar. Vurup vurup duruyor ya. Şimdi dördüncü bölümü, artık kaçıncı bölümdeyiz onu takip edemez oldum. Ve işte geldik arkadaşlar. Burada oyunu kaydedebiliyor muyuz acaba? Dur bakayım. Evet, kaydettim. Şimdi aynen devam ediyoruz. Haydi dostum koş, bizi yukarı çıkar. Koş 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 koş. Uçur beni. Hayır. Nereye getirdin beni? Sakın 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 ha. Sakın düşürme. Eyvah ya. Düşürdü arkadaşlar. Ama olsun. Oyunu kaydetmiştik ve harika bir şekilde devam ediyoruz. Evet, aynen devam ediyoruz. Hayatta ben pes etmem. Koş. Bir arkadaşım da yok ki burada oynayayım ya. Kimse yok mu burada? Aha vurdu yine, bak yine vurdu. Ama sorun yok. Buradan geçeceğim. Bakayım burada bana vuracak bir şey yok mu? Tamam, süper. Şimdi aynen devam ediyoruz arkadaşlar. Koş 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 koş. Hop bir de böyle zıpla. Hop bir de böyle zıpla. Hop bir de şöyle zıpla. Gerçekten çok iyi zıpladım. Aman sakın. Olamaz. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Hop şuraya tuttum. Hayır ya. Hayır ya. Olamaz ya. Çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı. Aha, ne demiştik? Pes etmiyoruz. Aynen devam. Kalk Recep, kalk. Kalktım arkadaşlar, kalktım. Ben Recep'sem ben bu oyunu geçerim. Hadi bakalım. Hop aman dostum, hop. <laughs> Ya Recep dostum, gerçekten üstünde büyük bir şanssızlık var. Neden böyle oluyor? Bilmiyorum ama bu sefer farklı bir yoldan gideceğim. Yani bu yoldan. Evet, bu yoldan gidiyorum. Bakalım bu yolda beni neler bekliyor. Bakalım, koş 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 koş. Recep çok dikkatli ol, tamam mı dostum? Burası gerçekten çok zor bir platform. Merak etmeyin, ben buraya geçeceğim. Bak şimdi iyi izleyin. Bak bak bak. Hop. Buraya geçtim. Hop buraya geçtim. Aferin aferin aferin. Çok iyi gidiyorsun be. Aferin. İşte hop buraya geçtim. Vay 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 arkadaşlar, Recep neler yapıyor böyle. Hop buraya geçtim. Evet Recep, harikasın dostum, zıpla. Sakın sana çarpmasına izin verme. Merak etmeyin, ben bunu geçerim. Hop buradan da zıpladım. Aman sakın. Sakın düşme Recep, sakın düşme. Hayır. <laughs> Ya inanmıyorum, çok güzel bir oyun değil miydi arkadaşlar? Şimdi ikinci oyunumuz, acaba kırmızıya mı gitsek yoksa maviye mi gitsek? Uf, gerçekten çok merak ediyorum. Sırasıyla gitmeyeceğim. O yüzden ilk kırmızıya gitmek istiyorum. Hadi bakalım. Burası da neresi böyle? Ben buradan nasıl çıkacağım? Bu neymiş? Hastane servisi. Basalım bakalım. Merhaba, sana nasıl yardımcı olabilirim? Ben babamı arıyorum. Benim babam buradaymış. Önce doktorla konuşmalısın. Burası bir hastane, öyle herkese sorulmaz. Tamam tamam, gidelim. Bu neymiş? Doktor Marco. Açtım kapıyı. Marco siz misiniz? Evet benim. Ne lazımdı sana? Benim babamı arıyordum da babam buralardaymış galiba. Burada çalışıyordu. Sen onun oğlusun. Evet onun oğluyum ya. Söylesenize babam nerede? Babam iyi mi? Bilmiyorum yani. Seni korkutmak istemem ama sana bir şey söylemem lazım.
Ne demek ya? İnanmıyorum. Çabuk söyle çabuk. Nerede o, nerede? Hemen kurtarma görevine gitmem lazım. Bu da ne böyle? Seni bir saniyeliğine yatıştıracağım. Bu da ne ya? Ben nereye geldim böyle arkadaşlar? Nasıl bir oyun bu böyle ya? İnanamıyorum. Beni buradan çıkarın. Beni buradan çıkarın. Aha, eve geldim. Aa, hepsi rüyaymış. Oh, sonunda. Bu neymiş bakalım? Aa, evim ne kadar güzel ya. Oo, bir sürü şey var. Yiyecek tavuklarım falan da var. Pişmiş. Oo, süper. Bakalım etrafta neler var arkadaşlar. Bir sürü kitap var tabii ki. Ben öğrenci olduğum için bir sürü kitap. Buralarda ne var? Mutfak varmış. Acaba yukarıda kimse var mı? Kardeşlerim burada mı? Aa, kimse yok arkadaşlar. Nereye geldim böyle? Bu neymiş? Burada da altınlar varmış. İşte arkadaşlar altın nuggetları buldum. Şöyle şunların hepsini toplayayım. Bunlar işime yarar. Bir de anahtar varmış. Acaba nerenin anahtarı? Gerçekten çok merak ediyorum. Hemen gidelim bakalım. Acaba burada gizli bir geçit var mıdır ya? Gizli geçit varsa çok iyi olabilir yani. Hemen gizli geçidi aramam lazım. Bu evden nasıl çıkacağım ben? Şöyle kapıyı zorlayayım. Hayır arkadaşlar, kapıdan çıkamıyorum. Başka bir yol olmalı. Acaba nereden çıksam? Bak anahtar bu kardeşim. Hayır diyor, anahtar olmaz diyor. Nereden çıksam? Şöyle kutunun altında gizli bir yer var mıdır? Aspirin varmış. Burada da hiçbir şey yok. Bakalım burada da yok. Nereden çıkacağım? Nereden çıkacağım? Gerçekten çok merak ediyorum. Ay işte burada buldum buldum buldum. Hemen şuradan gizli tünelden inelim. Bakalım burası nereye varıyor arkadaşlar. İnanmıyorum. Acayip bir sandığa geldik. Üf, neler var neler. Bunların hepsini kendime alacağım. Şöyle bunları savaşçılarla savaşmak için kullanacağım. Hatta kılıcı da elime alayım şöyle. Ha, şöyle elime aldım. Tamam, işte hazırım arkadaşlar. Göreve hazırım. Ama ben buradan nasıl çıkacağım? İnanamıyorum ya. Burası nasıl bir yer böyle? Ben buradan nasıl çıkacağım peki? Hayır, yardım edin. Burası neresi? İnanamıyorum. Beni buradan çıkarın. Nasıl gideceğiz? Nereye gideceğiz? Acaba buradan mı çıkılıyor? Aha, bir düğme. Dur bakayım, basayım şöyle. Aha, evet oldu arkadaşlar. Kapıyı açtım. Uhu, macera adasına var ya, harika bir şekilde devam ediyoruz. Vay be, harika bir oyundu ya. Şimdi son oyun kaldı arkadaşlar. Burayı da çok merak ediyorum sizler gibi. Mavi kapı, inanamıyorum. Mavi kapıdan acaba hangi oyun çıkacak? Of, umarım parkur olur. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, hazırız. Gerçekten hazırız. Şimdi parkura başlayacağız. Parkur oyununa geldik. Bakalım neler olacak. Gerçekten çok heyecanlıyım. Acaba nereden gideceğim? Buradan mı gitsem? Hop, ay. Şöyle koş, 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 koş. Dur, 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 dur. Sakin ol, sakin ol dostum, sakin ol. Şu an bile çok zor bir yere geldim bak. Sakin ol. Şimdi buradan havuza gideceğiz arkadaşlar. Havuza geldik. Şu anda yüzüyorum. Merhaba, merhaba. Çok iyiymiş bu parkur. Ben bunu çok sevdim. Şimdi arkadaşlar buradan tabii ki şöyle çıkabilirsem. Ha. Şöyle hop. Aman atladım. Çok güzel. Hop buraya. Hop buraya. Tamamdır, işte bu kadar. Şimdi şu tuşa da basayım. Bu checkpoint tuşu mu ya? Ne tuşu bu arkadaşım? Şöyle basayım şuna. Ha, tamamdır. İşte oldu. Ay, Ya hızlı koşamadık ya. Kaldığımız yerden devam ediyoruz tabii ki. Hop buradan tırmandım. Çok güzel. Hop buradan geçtim. Aman dostum çok dikkatli ol. Çok dikkatli ol dedim sana Hello Neighbor ya. Dostum ne yaptın? Gerçekten oyun zaten çok zor. Sen iyice zorlaştırıyorsun oyunu. Bakın böyle gidiyorum arkadaşlar. Böyle zıplıyorum, zıplıyorum, zıplıyorum. Hop böyle zıplıyorum. Hop böyle, hop böyle. Hop işte oldu. Tamamdır arkadaşlar yani. Çok güzel gidiyorum şu ana kadar. Bunda oyunu kaydettim burada galiba. Hop buraya geldim. Aman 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 çok dikkatli olman lazım dostum. Sakın ha, sakın oyunu bırakma. Ulan zıplıyorum. Zıpla zıpla. Üf çok zorlaştı bu oyun be. Şöyle ay ha ha ha. Ya inanamıyorum ya. Az daha başaracaktık arkadaşlar. Az daha başaracaktık. Ama neyse ki oyun hep kaydediyor. Yani gerçekten bu yönünü çok sevdim oyunun. Şöyle güzel güzel kaydediyor. Tamam mı? Bak böyle zıplıyorum. Zıplıyorum. Aman dostum bak çok dikkatli ol. Hop hop. Hello neighbor bak sen bu işi başarırsın tamam mı dostum? Hadi dostum sakın bırakma. Evet be işte bu kadar. Haha.